Ulan biz bu Şerif Hüseyin'i Mekke milli görevine getirdik ama hata mı ettik acaba?
Ne hatası oğlum? Adam sayılıyor, seviliyor, sözü geçiyor. Hatta peygamber soyundan geliyor.
İyi de Abdülhamit bunu İstanbul'da dizinin dibinde tuttuğuna göre bir bildiği vardı herhalde.
Yok be, ne bildiği olacak. Tahttan olma ve isyan korkusuyla o da her padişah gibi pimpirikli ve paranoyak davranıyor. Barış ve huzur içinde yaşayan Araplar durup dururken niye hainlik edip isyan etmeye kalksın, değil mi? Gavurla anlaşacak kadar da kansız ve şerefsiz değillerdir sonuçta.
Babamın size çok selamı var. Sizin desteğiniz sayesinde sonunda hayallerimize kavuşacağız.
Estağfurullah canım. Biz yalnızca Şerif Hüseyin gibi kıymetli bir adamın hak ettiği değeri görmesini ve dostluğunu kazanma amacındayız. Sizin gibi soylu ailelerle her zaman karşılaşılmıyor.
Heh, yani mütevazi olamayacağım. Ne yalan söyleyeyim öyleyiz. Tabii şimdi bize de bir krallık yakışır yani.
Sen bana destek ol, Türklere karşı ayaklan, Osmanlı'yı el birliğiyle parçalayalım. Sonrasında kralsın be oğlum. Bağımsız büyük bir Arap krallığı kurulup başına da sizin aileniz geçirilecek.
Halife de oluruz değil mi?
Siz Türkleri bir sırtından hançerleyin. Sizi peygamber ilan etmezsem adam değilim.